Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir termal temizlik, termal bakım videosu hazırladık arkadaşlar. Bu videomuzda GTX 1080 Ti Poseidon'un termal bakımını ve temizliğini yapacağız arkadaşlar. Bu temizliği de stüdyo bilgisayarımızda bir değişikliğe gideceğiz biraz. RAM ile, power ile, ekran kartı ile oynayacağız. Sistemimize takmadan önce de ayrıntılı temizlik bakımını yapalım. Size de bir rehber oluşturalım istedik. Hadi o zaman bu güzel canavarın önce içine bakalım.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Oh. I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're LA. Come together, feel the shock waves.
Evet arkadaşlar, bu canavarın içinden geçtik. Temizliğini yaptık. Çok daha kondisyonlu bir hale getirdik. Bir sonraki videomuzda bu ekran kartını stüdyo bilgisayarımıza, custom sıvı soğutmamıza dahil edeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamına ilk önce erişebilmek için de kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.